Herkese merhaba. Minnoşumuz hala emziriyor tabii ki. Şimdi bu kedilerin, yavru kedilerin durumunu merak edenler olmuş. Bu videoda sadece kedilerden bahsedeceğim. Talihsiz bir olay yaşamıştık doğumlarında. Yavru kedilerimiz 5 tane doğdu. Bir tanesini kaybettik. Onun dışında bu kuzumuzun daha önceden de 4 tane yavrusu vardı. 4 aylık falanlar şu anda ve hepsi erkek. Bu kedileri rahatsız edeceğini düşündüğü için büyük bir ihtimalle gidip başka bir yerde doğum yaptı. Yani bizden bağımsız bir yerde doğum yaptı. Ve ben ertesi gün kediyi sadece doğum yapmış olarak gördüm. Nereye yaptığını maalesef bulmamız biraz zaman aldı. Bu süre zarfında da bulundukları ortamda hem kendi göbek bağlarına hem de o ortamdaki çuvalın iplerine dolanmış yavrular. Dördü de birbirine bağlıydı ayaklarından. Maalesef o bağı çözmek benim için epey zor oldu. Çok sıkı, inanılmaz sıkı derecede bağlılardı. Çünkü dolanmışlardı birbirlerine. Şimdi ben bu göstereceğim alanı biraz buğulamak istiyorum. Maalesef iki veterinere götürerek 4 veterinerle de telefonda konuşarak bilgi aldım. Bu duruma bizim yapabileceğimiz şu anda bir şey yok. Anestezi alırlarsa küçük oldukları için tehlikeli. Lokal anesteziyle de bacağın ampute edilmesi durumunda sonrasında oluşacak ağrıya dayanamayacaklarını düşünüyor veterinerler. O yüzden kendi haline bırakıp hiçbir şekilde ellememe taraftarılar. Muhtemelen bunun bacağına bir baskı oluyor burada. O yüzden böyle yapıyor. Şimdi bu yavrumuzun <clears throat> ayağından örneklendirmek gerekirse muhtemelen bu da aynı sonuca gidecek. Gördüğünüz gibi şu kısımdan bağlanmışlardı bu yavru da birbirlerine. Onun ayağı şiş. Ama düzeliyor gibi de oluyor arada. Muhtemelen ağrısı var. O yüzden biraz bağırıyor. Şimdi diğer yavrumuza gelirsek, bir yavrumuz ayağını maalesef kaybetti. Yani hayatımda ilk defa karşılaştığım bir şekilde bacak, kangren olan bacak kupkuru oldu ve düştü. Yani neredeyse düşmek üzere. O kısmı göstermeyeceğim ama şöyle şuradan bilmiyorum gözüküyor mu? Ayağı yok yani şu anda bu yavrunun.
Hiçbir şekilde müdahale de edilemediği için sadece sevgimizi vererek, anneleriyle bir arada tutarak, annelerine iyi bakarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu yavrunun muhtemelen ağrısı var, ondan bağırıyor. Ama bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok Arya'cığım. Yani o doğum esnasında müdahale edemememizden kaynaklı.
Ben buradayım. Hu hu.
Kedilerimizi soruyorlar. O yüzden. Evet, Azerbaycan'dan bir takipçimiz vardı. İsmine şimdi baktım. Vusal Mehmedov. O da kedilerin videosunu istemişti. Bunları ezersin böyle ama üstlerine yatma. Heh. Üstlerine yatma anneciğim. Benim için önemli olan şu. Bacağı olmayabilir, ayağı olmayabilir. Ben ona gözüm gibi bakarım. Diğerlerine baktığımız gibi Aryoş'la beraber. Bunlara da gözümüz gibi bakarız.
Mesela
Bunlara da bakacağız gücümüzün yettiği kadar.
ben şey istiyorum. O bacağı olmayana takma bacak taktırmak istiyorum.
Birazcık büyüsünler, yaşasınlar. Gerisi sorun değil. Ve ağrıları olmasın inşallah. Bak annesi nasıl seviyor onu, gördün mü? Patisini koymuş üzerine. Yani bu şekilde arkadaşlar, ilginize teşekkür ediyoruz. Biz elimizden geldiği kadar hepsine, dışarıdakilere de, dışarıda tanımadığımız, bilmediğimiz, bizim olmayan hayvanlara da, kedilere de, köpeklere de hepsine elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Bu kuzu ve diğer kuzular ve Miço'muz çok şanslıyız ki yaşamak için bizim yanımızı tercih ettiler.
Anne.
İnşallah biz de onlara layık bir şekilde bakabiliriz.
Tamam, bırakıyorum, bırakıyorum. Bıraktım.
Bu şekilde.
<laughs> Şu benim favorim.
İşte ayağı şuradan gözüküyor. Bunu borlamam lazım ama işte şöyle gördüğünüz gibi. Çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
Yok, bilmiyorum.
Daha güzel, sağlıklı haberlerle iyileştikleri, yani en azından ağrısız günlere ulaştıkları zamanları da çekebilmek dileğiyle diyoruz. Hoşça kalın. Hoşça kal Sarman. Bay bay yap bakayım Çayma. Bay bay.
Dur, öyle yapılmaz.
Bay bay.
Bye bye.
Hadi görüşürüz.